Parçada numaralanmış cümlelerden hangisi nesne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar, eylemler nesne yüklem ilişkisi bakımından ikiye ayrılır. Nesne alamayan eylemlere geçişsiz eylem, nesne alabilen eylemlere ise geçişli eylem denir. Yüklem durumundaki fiillere sorulacak neyi, kimi, nereyi sorularından biri belirtili nesneyi buldurur. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulacak ne sorusu ise belirtisiz nesneyi buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. Masallar içerdiği büyüme ve gelişme temaları nedeniyle çocukları cezbeder. Cezbeder fiili bu cümlenin yüklemidir. Cezbeden ne? Masallar, bu ifade cümlenin öznesidir. Kimi cezbeder? Çocukları. Burası da arkadaşlar cümlenin belirtili nesnesidir. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi geçişli bir eylemdir. Bunu geçiyorum. Çocuklar masal kahramanlarına kendi beklentilerini ve hayallerini yüklerler. Yüklerler fiili bu cümlenin yüklemidir. Yükleyen kim? Çocuklar. Bu ifade cümlenin öznesidir. Neyi yüklerler? Kendi beklentilerini ve hayallerini. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi de geçişli bir eylemdir. Masallar gelecek nesilleri uyarmayı ve kişiyi hayatın zor koşulları karşısında güçlü kılmayı sağlar. Sağlar fiili bu cümlenin yüklemidir. Sağlayan ne? Masallar. Bu ifade cümlenin öznesidir. Neyi sağlar? Gelecek nesilleri uyarmayı ve kişiyi hayatın zor koşulları karşısında güçlü kılmayı. Buranın tamamı cümlenin belirtili nesnesidir. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi de geçişli bir eylemdir. Teknolojinin gelişmesi masal anlatma ve okuma geleneğini olumsuz etkilemiştir. Etkilemiştir fiili bu cümlenin yüklemidir. Etkileyen ne? Teknolojinin gelişmesi, bu ifade cümlenin öznesidir. Neyi etkilemiştir? Masal anlatma ve okuma geleneğini. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi de geçişli bir eylemdir. Bizim cevabımız 5 numaralı cümle olur. Ona da bakalım. Bu da masalların önemini yavaş yavaş yitirmesine neden olmuştur. Neden olmuştur ifadesi isim ve olmak dediğimiz yardımcı eylemle kurulmuş birleşik bir fiildir ve bu cümlenin yüklemidir. Ne neden olmuştur? Bu ifadesi cümlenin öznesidir. Neye neden olmuştur? Masalların önemini yavaş yavaş yitirmesine. Burası da cümlenin dolaylı tümlecidir. Gördüğünüz gibi bu cümlenin nesnesi yok. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi geçişsiz bir fiildir. Bu nedenle bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.